Eğer bayram benim olmazsa... Bayram senin sevgilin mi? Sen neler diyorsun Ömer? Fatma, Fatma iyi misin? O amcan sana bir şey mi yaptı Fatma? Ben oğlumu çiğnetmem size. Ben Fatma'dan vazgeçmem. Ne aldığım nefes? O beş paralık bayram soysuzu yüzünden neye karşı mahcup oldum? Bir daha Fatma'ya eziyet ettiğini duymayacağım anladın mı? Ne de yediğim ekmek helaldir. ben canımı kurtardı diye teşekkür etmeye gitmiştim. Niye abla? Ben şimdi onun yüzüne nasıl bakacağım ben? Nasıl bakacağım? Ömer, Ömer! Kardeş, kardeş. Ben Fatma'nın bohçasını çoktan dürdüm bile. Hani niyetim ciddi Hüsnem mi? Anam! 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 Senin niyetin ne olduğunu çok iyi biliyorum ben. Yaşın bak artık karamdır bana. Yılanların Öcü yeni bölümüyle çarşamba akşamı Show TV'de.